Evet, hemen dönelim Ege Turistik İşletmeler Konaklamalar Birliği Başkanı'na Mehmet İşler'e. Mehmet Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Efendim hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Efendim çok teşekkür ederiz. Şimdi enerji krizi tabii malumunuz Avrupa Birliği'nde yaşanan, bunun çok etkileri e, görmekteyiz. Tabii e, bir taraftan turizm etkisi dolaylı e, gibi görülse de değil tabii ki. Bunun hem e, ulaşım maliyetleri açısından hem de e, havayolu e, sektörü hem de turizm sektörü açısından etkileri ne görmekteyiz. Şimdi şöyle bir durum da söz konusu. Biz ilk bu kriz, e, enerji krizi sonrası kışa doğru girerken turizmcilerle konuştuğumuzda büyük ihtimalle e, kış aylarında da Avrupalı turistlerin Türkiye'ye gelip ikame edebileceğinden bahsediliyordu. E, bu kış on milyon turist de bekleniyor diye bir haber de vardı. E, acaba bu konuyu biraz gündeme getirelim, taşıyalım. Nedir durum?
Şimdi efendim e, öncelikli olarak müsaade ederseniz bir hafızalarımızı hatırlayalım. Hemen sorunuza direkt cevap vereceğim. E, sektör biliyorsunuz Thomas Cook kriziyle başladı. Daha sonra da bir iki yıl pandemi yaşadı. E, bu sene umutlarını taşımışken de sezon başında Ukrayna Savaşı başlayınca sektör e, Haziran'ın sonu, Temmuz'un ortalarına kadar zor bir dönemden geçerken birdenbire özellikle Rusların Yunanistan, Portekiz, İspanya diğer rakiplere gidemeyip Avrupa Birliği'ndeki sonradan e, hükümetimizin de yapmış olduğu, Turizm Bakanımızın da yapmış olduğu bir takım girişimlerle fevkalade bu noktada bir sonuç aldık ve bugün iki bin yirmi iki yılını belki de Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli bir yılı, tüm zamanların en iyi yılı olarak geçirme şansını elde etti. Bunlar da kalmadı. Hemen sorunuza bağlıyorum. E, Türk turizmi bunu bir enerji krizini fırsata çevirerek böylece Avrupa'daki özellikle doğalgaz ve enerjinin çok yüksek ve pahalı olmasının dezavantajını avantaja çevirmek adına da çalışmalarına başladı. Tabii ki bu sadece bir enerji krizi maliyeti değil, bir altyapısı vardı. Türkiye sağlıkta hepinizin bildiği gibi e, son sekiz yılda çok ciddi bir altyapı yaptı. Şehir hastaneleri ve hekimlerle beraber ve doktor ve üniversiteler sayısını arttırarak yetişmiş kadrolarıyla da aslında e, iyi yetişmiş kadroları da bir e, kendisine bir avantaj gibi kullanarak e, buradaki sağlık turizmine de ilgilenmeye başladı. Bu da turizm sektörüyle el ele vererek yurt dışında özellikle Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Ersoy'un T G A'daki yapmış olduğu e, takribi olarak otuz üç, otuz üç ülkede e, ulusal kanallarda iki yüze yakın e, ülkede ise haber kanallarında olmak adına T G A'nın çok ciddi bir bütçesinin yaratılarak buradaki yaptığı tanıtımlar dolayısıyla da e, kendimizin elindeki neler olduğunu anlatmaya başladık ve iki bin yirmi ikinin ve yirmi üçe girerkenki bu boşluktaki kış aylarını değerlendirmek adına atağa geçtik. Şimdi bakın, Türkiye şunu çok iyi başarmıştı rakiplerine göre. E, yaz sezonu dediğimiz, kum deniz, e, kum deniz güneş dediğimiz turizm modellemesini çok iyi yapıyordu ama bunu on ikiye yayamıyordu.
E, belki de bu krizi avantaja çevirmek adına Türkiye ilk kez sağlık turizmini de yanına alarak e, turizmi on ikiye yayabilme şansını elde etti. Şimdi on milyon rakamına gelince bu on milyon olur, altı milyon olur, sekiz milyon olur. Bu bir beklentidir. Burada önemli olan Türkiye'nin elindeki bir enstrümanı bugüne kadar çalmayı bilmezken, yaratmayı bilmezken bunu kullanabiliyor olması ve bu kullanabiliyor olmasına rağmen de bunu bundan sonra bir oyuncu olarak ortaya koymasını e, sağlaması çok önemlidir. Biz bundan dolayı son derece umutluyuz ve özellikle yaşlanan, geriatri dediğimiz üçüncü yaş kuşağına hitap eden Avrupa'nın e, kendi ülkesindeki hem yiyecek içecek maliyetlerinin hem enerji maliyetlerinin artması hem de sağlık harcamalarının çok artmasından dolayı kesinlikle Türkiye onlar için iyi bir alternatif olacak ve Türkiye'de bunu turizmde kendisine döviz getirici bir hizmet olarak çevirmek konusunda da fevkalade hazırlıklı olduğunu söyleyebilirim. Bu hem turizm sektörü için bir fırsattır, hem Avrupa için bir fırsattır, hem de Türk ekonomisi için yeni bir taze kanın, yeni bir taze dövizin ülkeye kış aylarında daha önceki hikayesinin olmadığı dönemlerde tekrar kazanımı demektir. Şimdi Türk turizmi birçok zorlukları aştığı gibi bu konuda da muhakkak devlet sektörü el ele vererek Türkiye Otelciler Federasyonu da bunun bir parçası olarak bunu hep birlikte yapacağımıza inanıyorum efendim.
Pekala, e, şimdi şimdi tabii iki ay söylediklerinizin harici altmış beş yaş üstü Avrupalı turistin olası Türkiye e, ziyareti. Yani rakam derken tabii burada e, daha önceki bu üç aylık sizin dediğinize paralel soruyorum. Yani Eylül sezon bittikten sonra biz çünkü şey konuşuyorduk devam biliyorsunuz, pandemi sonrası sektör e, acaba sezonu uzatır mı uzatmaz mı, hikaye enerji krizine döndü. Yani Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart'ı da baz alırsak bu süreç içerisinde iki bin on dokuzda gelen turist sayısıyla şu an iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç ilk çeyrek arasında ne kadarlık bir artış beklenir, ne kadarlık bir rakam beklentiniz var onu sorayım aslında. Yani tabii olur olmaz bilemem. Bilemeyiz yani. Buyurun.
Şimdi efendim e, biraz önce de e, size dile getirdiğim gibi biz iki bin yirmi ikinin sonunda kırk yedi milyon turiste aşacağımıza inanıyoruz.
Evet. Yok, bu üç aylık dönem için kış turizmi açısından yani özellikle iki bin yirmi iki değil de.
Biz iki bin on dokuz kesinlikle aşacak.
Heh.
Kesinlikle aşacak. Çünkü kesinlikle aşması için bir, hepinizin bildiği gibi özellikle Eylül ayında beklenmedik şekilde hem Muğla bölgemize hem Antalya bölgemize geçmiş yıllardan daha fazla bir Rus turist akını geldi. Ve Ruslar başka bir yere gidemediği için şu anda ve bizim de bunun altyapısını çok iyi hazırladığımız ve özellikle de bu Ukrayna-Rusya savaşında tarafsız olmamızın ve her zamanki gibi burada doğru bir dış politika izlememizin avantajı olarak barışçıl olmamız ve sulh içinde olan bir ülke olarak buradaki dengeyi korumamızın da avantajını yakaladık. Ve zaten şu anda geçmiş yıllara göre özellikle iki bin on dokuz yılının Eylül Mart veya Nisan ayındaki bu periyoda baktığımız zaman zaten şu andaki göstergeler kesin ve net bir şekilde iki bin on dokuzu geçecektir. Biz bunu sadece iki bin yirmi ikiye ait bir özellik olarak kalmaması için önümüzdeki yıllara da bunu yaymak, sürdürülebilir hale getirmek için bir takım tanıtımla ilgili ve kendimizi update etme ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bakın şimdi efendim, pandemi bize bir şey öğretti. Türk turizmi hijyen konusunda rakiplerine göre gerideyken Safe Turizm adı altındaki bir sertifika çıkartarak aslında kendi hijyen kriterlerini update ederek güncelledi.
Evet.
Şimdi tekrar bu enerji kriziyle beraber de biz Green Turizm dediğimiz, sustainable ya da sürdürülebilir turizm dediğimiz bir turizm modellemesiyle temiz enerjiye ve çevreye duyarlı bir e, statüye geçiyoruz. Bu ikisini biz birleştirdiğimiz takdirde Türkiye bundan sonra on iki ay turizme de yaydığı takdirde hem dünya turizminin konjonktörünün bulunduğu ligin dışına çıkmayacak hem de kendini sürekli update ederek, yenileyerek ve buradaki rakipleriyle olan arasındaki makası açtırmayacak, tam tersine artık onlara liderlik yapmak statüsüne geçen bir konuma gelmeye başladı.
Hı hı. Evet.
Bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Bütün buradaki yatırımcılara ve turizm sektörüyle ilgili olanlara. Türkiye'nin bugün artık sektörden öte endüstri haline gelmiş, yerinde döviz kazandırıcı hizmet dediğimiz, dövizin şu andaki Türkiye'deki sıcak girişinin en doğru reel sektör olarak birleştiği sektör turizm sektörüdür ve turizm sektörünün en büyük zaafı da on iki aya yayamamaktı ve uluslararası ligde hem kişi başı gelirlerde hem de tanıtım amaçlı olan odaklamada bu oyunu iyi oynayamamasıydı.
Evet.
Türkiye ilk defa sektörün içinden gelen Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Mehmet Ersoy'la rakiplerin oyununa ayak uydurup onlarla beraber rekabet edebilir bir statü yakaladı. Ben umut ediyorum ki bundan sonra bu statüsünü asla kaybetmeyecek.
Hı hı.
Bunun üstüne koyarak step by step daha iyi bir noktaya geleceğine inanıyorum efendim.
Mehmet Bey, oteller dolu mu bölgede?
Efendim e, tabii ki dolu. E, bakın e, iki yıldan sonra hem pandemiyi yaşayan insanlar bu olaydan dolayı zaten bir rahatlama ve eskiye olan özlemlerini yaşamak için geldiler. İkincisi, bakın çok önemli bir şey daha söylüyorum. Dünyanın bir tahıl krizi yakala, yaşadığı, birçok alanda yiyecek ve gıdada yakaladığı, yaşadığı bu krizde hemen hemen kırk yedi milyona aşacak diyoruz. Nüfusumuzun yarısından fazla olan insanı bu sürede iki bin yirmi ikide ağırlayacağız. Ve bunu ağırlarken de tedarik zincirimizi hiç kırmadık ve var olan hizmeti verme konusundaki özellikle yiyecek ve içecekteki e, supplier dediğimiz tedarik zinciriyle biz bunu başarıyla götürdük.
Evet.
Ve bunun başarısı olarak da şu anda e, otellerimiz doluluklarına devam ediyor.
Son derece dış pazar bu sene çok cazip ve son derece de ivmesi yüksek geldi. Dördüncü çeyreğe girdiğimiz bu dönemde turizm sektörünün bilançoları, mizanları özellikle bu konuda son derece şık duruyor.
Hı hı.
Ama iki yıl çok ağır darbe aldık. Bu demek değildir ki turizmci çok kazanıyor, turizmcinin keyfi yerinde.
Hı hı.
Ancak biz iki yıllık var olan e, şu andaki yaralarımızı sarmak için beklentimizin de üstünde bir sonuçta geldiğimiz için mutluyuz.
Evet.
Ve iki bin yirmi ikinin yirmi üçe bağlayan kışından da biraz önce söylediğim gibi kış turizmi açısından da turizmde umutlar devam ediyor efendim.
Evet. Süremin sonuna geldim ama en çok talep nereden aslında şu dönemde? Onu da ben size sormak isterim.
Hemen kısaca söyleyeyim efendim. Bakın e, Antalya'mız on iki milyona ulaştı. İstanbul on milyonu geçti. İzmir iki milyonu, e, hemen hemen Muğla'da iki milyon altı yüzü. Böyle globalde baktığımızda Almanca bir, Almanya birinci sırada, ikinci Rusya, üçüncü İngiltere'yi görüyoruz. Antalya'ya bazında baktığımızda Rusya şu anda birinci sırada, Almanya ikinci sırada. Ama bunların hepsine baktığımızda iki bin yirmi bir yılında yirmi dört milyar dolar girdi, yirmi dokuz milyon turist gelmiş ülkemize. iki bin yirmi ikide ise biz otuz yedi milyar dolar girdi ve kırk yedi milyon turisti aşacağımızı umut ediyoruz. Bunları alt alta koyduğumuz zaman ana pazarlarımız hala Rusya, Almanya, İngiltere, daha sonra Hollanda geliyor. Yani Avrupa ülkeleri ve Rusya başı çekiyor. Ve bizim iki bin yirmi ikiden sonraki yapacağımız önemli şey pazar çeşitlememiz ve T G A ile birlikte ülkemizin tanıtımına devam etmek olacaktır ve sağlık turizmi de bizim için on iki aya yayma konusunda bir kurtarıcı can simidi olacaktır.
Hı hı.
Ve en önemli şey de son zamanlarda Sayın Bakanımızın da çok bu konuda önderliğini yapmış olduğu gastroloji.
Hı hı.
Türkiye bir gastroloji haritası açısından çok zengin bir ülke. Bunu da turizmimiz adına bir ayrı bir çalabileceğimiz enstrüman olarak kullanabiliriz ve bu zenginliklerden ülkemizin geleceği için daha büyük yatırımlar yaparız diye düşünüyorum. Dört çeyrekte sonunda geldiğimizde son derece başarılı rakamlarla karşılaşacağız. Hem e, sektörün bankalardaki kredibilitesi ve itibarı açısından hem de gelecek günlere yatırım yapması açısından biz bu konuda son derece ümitliyiz efendim ve e, turizm sektörü iki bin yirmi ikiyi başarılı kapattı diyebilirim.
Pekala, e, sürem doldu ama fiyat farkı çok mu yazla kış sezonu arasında? Bunu da merak ediyorum.
E tabii şöyle olacak efendim, yazın talep çok arttığı için ve pazarın tam böyle e, çok yoğunlaştığı bu dönemde arz talep dengesine göre tabii ki fiyatlar pik sezonda yüksek oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Kış ise turizmci kış operasyonu yaptığı zaman bir kar gütmekten daha çok zarardan kar yapma felsefesiyle yola çıkıyor. Zaten diyelim ki bin lira zararı olacaksa bu operasyonu yaparsam beş yüz lira zararım olur diyorsa turizmci kış turizmini yapıyor ama hedef yine söylediğim gibi step by step bu zararı önce yarıya düşürmek, sonra başa baş noktasına getirmek, sonra da kâra getirmek.
Evet. Evet. Hı hı.
Bu bir süreçtir.
Ama dediğim gibi çok önemli bir sektör. Bu kadar büyük e, e, şeyi yaşadıktan sonra sıkıntıları ve krizi e, daha iyi rakamlara gelecektir.
Evet.
Bakın kişi başı altmış beş dolardan bu arada biz seksen üç dolara çıkarttık.
Evet.
Türkiye artık ucuz ülke, ucuz, ucuz tatil ülkesi olma algısından yavaş yavaş birinci ligdeki bulunan diğer ülkelerin yanında yer aldı.
Evet.
Turizm umut vaat ediyor efendim.
Çok çok teşekkür ederim Mehmet Bey. Evet.
Hanımefendi biz sesimiz ve soluğumuz olduğunuz için, sektörün sesi olduğunuz için TÜROFED ve ETİK ailesi olarak hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok
Sağ